Ve sevgili balık burcu, yükselen balık ve ay burcu balık olanlar, bakalım Haziran 2024 sevgili balık burçları için hangi enerjilerle geliyor? Bütün güzel enerjinizle siz de konsantre olun, hep birlikte inceleyelim. Kılıç onlusu, para yedilisi, güç kartı, kupa yedilisi. Şimdi sevgili balıklar, ben burada birbirini seven iki kişi görüyorum. Senin kalbin ona ait, onun kalbi sana ait. Fakat birbirinizi sürekli yeme halindesiniz. Sürekli bir tartışma, anlaşmazlık ama seviyorsunuz da. Bir güç mücadelesi var. Bazen sen inatlaşıyorsun, bazen o. Hani o bunu yaptıysa ben de bunu yaparım diyorsun. Sonra o da diyor ki sen bunu yaptıysan ben de bunu yaparım. Böyle bir gereksiz çekişme içine girmişsiniz. Diyor ki Haziran ayında birbirinizi ne kadar sevdiğinizi anlayıp tamamıyla artık buna odaklanıyorsunuz. Ve şu problematik durumlar, şunlar geride kalıyor. Ve için rahatlayacak. Huzura ulaşacaksın. Çünkü sevgi var burada. Hani seviyorsak niye bunları yaşıyoruz ki? Niye birbirimize bunu yapıyoruz? Niye kendimize bunu yapıyoruz? Deyip hani bir barış gelmesi ve huzurlu olmaktan bahsediyor. Burada iki tarafın da adım atması söz konusu. Çünkü iki taraf da bunu istiyor. İki taraf da şu durumdan memnun değil gözüküyor. Peki devam edelim bakalım. Kılıç Kralı, Kupa Kraliçesi, Ay kartı, Güneş kartı ve kılıç dokuzlusu. Kendinden çok emin bir kişi var burada. Söylediklerinden çok emin. Bu kişi iş yerinden birisi olabilir, arkadaş çevrenden birisi olabilir. Ben söylediklerimin arkasındayım ve çok eminim diyor. Sana bir şeyi ispatlamaya çalışıyor. Bu böyle diyor. Sen bu kişiye inanmıyorsun doğru olabileceğine. Fakat Haziran ayında doğru söylediğini göreceksin. Ama bu kişi niye yememiş içmemiş de hani sana bunu anlatmaya çalışıyor. Bu kişide de bir art niyet ben görüyorum. Yani doğru söylüyor tamam. Ama senin bunu öğrenmen için şu an zaten doğru zaman değil. Hani birazcık böyle bak gerçeği bu, bunu öğren. Bak sen de hani anlayacaksın, benim dediğime geleceksin. Aslında böyle falan diyen bir tip. Yani çok da iyi niyetinden söylemiyor. Durumu toparlamak isteyen bir tip değil. Daha çok hani seni böyle o süreçten kopartmak için bunu söylüyor. Dedikleri doğru ama belki o dönem öyle olması gereken bir süreç var. Ama bunu böyle koştura koştura sana bu haberi vermeye gelmesi benim çok hoşuma gitmedi açıkçası sevgili Balık Burcu. Bakalım Azize kartı. Ha.
Bak burası çok güzel. Burada hane içerisinde mutluluk görünüyor, evde huzur görünüyor. Ev, yeni bir taşınma durumunuz olabilir, yeni bir eve çıkma, ev alma, böyle bir durum olabilir. Hane içerisine özellikle bunun çok iyi geleceğini, hani sanki taşındıktan sonra yeni bir çevreye girmenin çok iyi geleceğini söylüyor. Belki hani birlikte yaşadığınız evi değiştirmek olabilir ya da senin ayrı eve çıkman şeklinde olabilir. Çünkü burada huzura doğru gittiğini, <laughs> hani huzura doğru ilerlediğini söylüyor. Bu değişikliğin sana çok iyi geleceğini söylüyor sevgili Balık burcu. Haziran ayında bununla ilgili de bir gelişme olabilir. Şimdi burada seninle arasına duvar örmüş olan bir kişi var. Bu kişi aslında seni seviyor, sana aşık ama araya duvarlar örüyor. Kendi kendini engellemeye çalışıyor. Hani sanki senden kendini uzaklaştırmaya çalışmış bir süre ama başaramamış. O duvarlar çatlıyor sevgili Balık burcu. Onun kendi kendine ördüğü o duvarlar bir bir çatlıyor görünüyor. Ve kendisi bu noktada kendine yenik düşecek. Yapmam dediği şeyleri yapacak. Ve bitti dediği noktadan yeniden başlamak için tekrar bir adım atabilir diyor. O duvarları kendi örmüş, şimdi de o duvarları kendi yıkacak. Belki çok büyük konuşmuş, olmaz demiş, bir şey demiş. Şimdi de kendisinin o ördüğü duvarları yıkmaya hazırlandığını söylüyor Haziran ayı içerisinde. Bakalım. Şimdi burada senin bir iki ay önce yaşadığın bir karşılaşma var. Yeni bir süreci başlatmışsın hayatında. Bu karşılaşma hiç de tesadüf olmamış. Belki bir iş görüşmesi, daha çok parasal konuyla ilgili olduğunu görüyorum sevgili Balık burcu. Yeni giriştiğin bir iş ya da planladığın bir şey olabilir. Burada sanki bu sana bilerek hazırlanmış gibi. Yani senin orada olman gerekiyor. Belki başka bir iş yapman gerekiyor. Farklı bir alana geçmen gerekiyor gibi görünüyor. Senin için hazırlanmış bir sahne var. Ve Haziran ayında burada başrol oyuncusu olacaksın. İşinle, kariyerinle, geleceğinle ilgili bir yere doğru çekileceksin. Sanki orada kendini göstermen gerekecek. Bir sunum olabilir, bir görüşme, toplantı olabilir, bir iş fırsatı olabilir. Hani görüşmeden sonra kabul edilmen gibi bir şey olabilir. Orada sanki hani kader mührünü vuracak gibi duruyor sevgili Balık burcu. Çünkü o ortamın bir parçasısın aslında. Ve o ait olduğun yere gidiyorsun Haziran ayında. Böyle gibi gösterdi.
Şimdi burada söylenilen bazı sözler, bazı davranışlar var. Yanlış olan şeyler bunlar. Bu kişi hata yaptığını anlıyor görünüyor. Fakat hata yapan sadece o değil, sen de ona karşı bir takım hatalar yapmışsın. Karşılıklı böyle hata üstüne hatalar yapılmış ve işin sonunda birbirinize ne kadar değer verdiğiniz, ne kadar sevdiğiniz ortaya çıkarak bu durumun üstesinden geliyorsunuz. Hatta sana bir şey söyleyeyim. Hiç yani o konuları açmayalım. Tamam sen de yaptın, ben de yaptım. Biz önümüze bakalım deyip hiç o geçmişi kurcalamadan yolunuza bakmayı tercih edebilirsiniz. Belki biriyle karşılıklı bir atışmanız, bir kalp kırıklığınız oldu. Tamam tamam hani hiç o konuyu tamam açmayalım. Bende de var, sende de var. Biz yolumuza bakalım deyip onunla tekrardan devam edebilirsiniz gözüküyor. Peki. Şimdi soru cevap yapacağız sevgili Balık Burcu ve kartlara odaklanmanı istiyorum. Bütün güzel enerjinle ve odaklanırken de tabii ki aşağıdan hala abone değilsen aşağıdan kanalımıza abone ol. Çünkü benim güzel enerjilerim sadece kanalımızın aboneleri için. Sadece güzel şeyler abone olan arkadaşlarıma çıksın diyorum. Böyle niyet geçiriyorum içimden. Sen de abone olursan mutlu olurum. Evet, açıyoruz. Bir buluşma var sevgili Balık Burcu, bir görüşme var, bir uzlaşma var. Eğer ki hani aklından böyle bir şey geçirdiysen biz görüşecek miyiz, buluşacak mıyız, tekrar olacak mı ya da biz hani olur muyuz acaba dediysen kartın cevabı evet. Geçmişte yaşananlar biraz geçmişte kalıyor. Çünkü önünüzün daha açık, aydınlık, daha yürümeniz gereken sanki bu kişiyle çok yolunuz var ve siz de o yürümeniz gereken yolu onunla birlikte yürüyeceksiniz görünüyor. Bir barışma durumu olabilir. Yeniden başlama veya işle ilgili sorduysan burada bir işe girme, tokalaşma durumu söz konusu olabilir gözüküyor sevgili Balık Burcu. Böyle gördüm güzellerim. Şimdi eğer ki kendiniz için bize sorular sormak, bizden yorumlar almak isterseniz aşağıda link var melysid.com. Buradan sitemize üye olup bize sorularınızı iletebilirsiniz. Yurt dışından soru sormak isterseniz sitemize üye olup bize mail atıyorsunuz. Ben yurt dışından soru sormak istiyorum yazıyorsunuz. Arkadaşımız yapmanız gerekeni size söylüyor olacak. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. Tekrar görüşmek üzere.